Merhaba sayın izleyiciler. Bu programımızda Uygur T V ekibimiz sizler için İstanbul'a seyahat etti. Orada yaşayan birçok sayıda namlı Uygur Türklerin yaşadığı İstanbul'un Zeytinburnu ilçesinde Hamit Göktürk ile bir araya geldiler. Senelerdir kendini Doğu Türkistan davasına adayan Hamit Bey, severek ekibimizin sorularını yanıtladı. İyi seyirler dilerim.
Evet, benim ismim e, Hamit Göktürk. E, bin dokuz yüz elli yılında e, Doğu Türkistan'ın Yarkent şehrinin Orda Özten mahallesinde e, doğdum. E, bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar e, ilkokul ve orta birinci sınıfı Doğu Türkistan'da e, okudum. E, daha sonra on dokuz Haziran bin dokuz yüz altmış birde e, babamla e, birlikte e, Pamir e, dağlarını geçerek e, Afganistan'a iltica ettim. Annem Doğu Türkistan'da kalmıştı on bir yaşındayken. Daha sonra Afganistan'da bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar Afganistan'da kaldık. Orada tekrar ilkokul dördüncü sınıftan başladım ve orta birinci sınıftayken de Ekim bin dokuz yüz altmış beşte Türkiye'ye iskanlı göçmen olarak getirildik. Buradaki Türkiye'de bulunan o zamanki liderlerimiz merhum Mehmet Emin Buğra ve İsa Yusuf Alptekin Beylerin büyük yardımları ve girişimleriyle Türkiye'ye gelip Kayseri'ye yerleştirildik ve Kayseri'de Türkiye'ye geldikten sonra ben tahsilimi yine ilk e, yeniden e, yapmak zorunda kaldım. Biz kamyonlara binerken böyle ağlayarak bizi unutmayın, e, bizim durumumuzu dünyaya anlatın, e, İslam dünyasına anlatın, Türk dünyasına anlatın diye ağladıklarına ben hiç aklımdan çıkmaz ve onu biz bir görev olarak telakki ettik ve elimizden geldiği kadar da karınca kararınca Doğu Türkistan meselesiyle ilgilenmeye çalıştım. İstanbul'a geldim. Doğu Türkistan Vakfı'nda müdürlük, genel sekreterlik ve en son başkan olarak on sekiz yıl burada hizmet ettim ve iki yıl önce de yine bir düzenleme sonucunda ben vakıftaki görevimden ayrıldım. Doğu Türkistan asıllı Uygur Türklerinin çocuklarından kırk yedi kişiyi ben bizzat kendim gittim ve o öğrencileri tespit edip vizelerini yolladık. Onlardan yirmi yedi kişi gelip lisans ve yüksek lisans düzeyinde Türkiye'de tahsillerini sürdürdüler. bin dokuz yüz doksan dört yılından sonra Doğu Türkistan'dan Türkiye'ye Karşılıklı seyahatler ortaya çıktı, başladı. Ve buraya, Türkiye'ye gelen işte çocuklarını okutmak için ziyaret ve değişik amaçlarla gelen ailelerin çocuklarını biz anlatarak, ikna ederek biz öğrenci yaptık. İlk önce Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı olarak bildiğimiz TİKA bu görevi yürütüyordu. Daha sonra YÖK, Milli Eğitim'in yurt dışı eğitim birimi gibi Devlet Bakanlığı'nın böyle müşterek bir koordinasyonunda bu öğrenci <laughs> faaliyeti doksan dörtten iki bin on bir yılına kadar yaklaşık on beş sene kadar sürdü ve Türkiye'de binlerce Doğu Türkistanlı öğrenci getirilip burada değişik okullara lisans, yüksek lisans, tıpta uzmanlık ve benzeri bilim dallarında Türkiye'de öğrenim yapmaları sağlandı. Bunların bir kısmına Türkiye Cumhuriyeti Devleti burs verdi. Büyük bir kısmına da bizim Suudi Arabistan'da ikamet eden ve Doğu Türkistanlı hemşerilerimizin kurduğu Türkistan Talebe Sandığı tarafından bunların öğrenim bursları sağlandı. Bu şekilde devam etti. Fakat iki bin on yılında devletimizin yurt dışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı diye bir yeni bir birim kuruldu ve bu öğrenci okutulması, öğrenci Türkiye'de yetiştirilmesi dış ülkelerden işlemi bu kurum tarafından, bu başkanlık tarafından yürütülüyor. Fakat buna rağmen yine Doğu Türkistan'dan gelen öğrencilerimiz, kendi imkanlarıyla gelen öğrencilerimiz mevcut. Bunlar yüzlerce olarak yılda tahmin ede, tahmin ettiğim kadarıyla yılda yüzden fazla öğrenci gelip Türkiye'de yine öğrenim görmeye sürdürüyor. Ben vakıftan ayrıldıktan sonra bir süre istirahat ettim ve bir yıl öncesinde diğer arkadaşlarla birleşerek Uygur Haber ve Araştırma Merkezi adında bir yapı oluşturduk ve bunun yayın organı olarak da uygurnet nokta org adıyla bir internet sitesi kurduk. Bu internet sitemiz Türkiye Türkçesi, Uygur Türkçesi, İngilizce, Japonca ve Çince dillerinde yayın yapıyor. Halen Japonca dışında dört dilde de yayın yapmamak, yapmaktadır. Biz Türkiye'de eksik olarak telakki ettiğimiz veya gördüğümüz bir husus var. Şimdi birçok kuruluşumuz, işte bunlarda en başta gelenini Almanya'daki Doğu Türkistan Enformasyon Merkezi çok güzel e, faaliyetler yürütüyor. E, Doğu Türkistan konusunda doyurucu e, çalışmalar yapıyor. Fakat bunun dışında da yine Türkiye'de onlarca dernek, vakıf e, ve yurt dışında da birçok e, Avrupa Birliği ülkelerinde, Amerika'da, Avustralya'da, e, değişik Orta Doğu ülkelerinde e, onlarca e, Doğu Türkistan'la ilgili kurumlar, kuruluşlar var, ajanslar var, işte haber merkezler var. Fakat e, bunların e, çalışmaları e, güzel e, çalışıyorlar. Ama yani Doğu Türkistan'dan güncel olarak e, yani Türk ve e, dünya kamuoyuna, uluslararası topluma e, Doğu Türkistan'daki olayları derli toplu ve güncel olarak takip edip bunların e, bilgisine sunulmasında bir eksiklik e, telakki ediyoruz ve görüyoruz. Biz bu Uygurnet nokta org sitesiyle e, bu eksikliği gidermek için e, çalışıyoruz. E, Bizim sitede Doğu Türkistan'la ilgili yurt dışındaki faaliyetler, Doğu Türkistan'la ilgili Doğu Türkistan'da olan biten hadiseler, Doğu Türkistan'da Çin yönetiminin Uygur Türklerine karşı yıllardan beri sürdürdüğü zulüm, baskı, etnik ayrımcılık, soykırım, <clears throat> jenosit uygulamalara ait bilgi ve belgeleri kamuoyunun bilgisine yap, iletmeye çalışıyoruz. Yani Doğu Türkistan'la ilgili her türlü haberin böyle derli toplu olarak aynı site üzerinde bunun olmasını ve bu işle ilgilenen kurum, kuruluş, ajans, kişilerin burada bulabilmesini hedefliyoruz. Biraz evvel de ifade ettiğim gibi Doğu Türkistan'la ilgili kurulan kuruluşlar çok fazla. Yani Türkiye'de ondan fazla dernek ve vakıf var. Bu dernek vakıfların maalesef aralarında bir işbirliği ve koordinasyon yok denecek kadar az. Doğu Türkistan davasının ileriye dönük uluslar, uluslararası düzeyde gündeme gelebilmesi için ve uluslararası toplumun dikkatini çekebilmesi için bu kuruluşlarımızın fikir birliği, dil birliği ve işbirliği içerisinde olmasını çok önemsiyoruz. Türk dünyasının büyük fikir adamı, yani yüz yıl önce şimdiki durumu görebilen merhum Kırım Türklerinin Türk dünyasına ve İslam alemine hediye ettiği Gaspıralı İsmail Bey yüz yıl önce bu dilde, fikirde ve işte birlik sloganı, sloganıyla Kırım Bahçesaray kentinde, şehrinde Tercüman gazetesini çıkarmış. Ve Türk dünyasında ilk önce e, dil birliğinin e, oluşmasını e, yönelik çalışmalar yapmış. O zaman e, alfabe birliği var. Türkiye'de e, basılan, İstanbul'da basılan bir e, gazete veya bir kitap bugün Türk dünyasının her bölgesinde en azından okunuyor ve anlaşılabiliyor, anlaşılabiliyordu. Mustafa Çokay Bey de aynı İsmail Gaspıralı Bey'in e, çizdiği yolu takip etmiş ve Paris'te e, çıkardığı Arap harfleriyle e, Yaş Türkistan dergisinin on yıl süre, süreyle e, Avrupa'da e, çıkarabilmiştir. E, Yaş Türkistan dergisi bütün Türk dünyasına yönelik yayın yapmıştır. Bugün Doğu Türkistan'da bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki e, Milli Bağımsızlık Hareketleri, e, orada kurulan Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'nin e, anayasası, onun çıkardığı e, yasalar, hükümet kararlarını ve or, onun e, çıkardığı pasaport, e, para e, gibi birçok e, devletin olmazla, olmazlarından olan tarihi e, belgeleri, vesikaları biz Yaş Türkistan dergisinde e, bugün e, ulaşabiliyoruz. Çünkü bu basın yayın çok önemli bir öge. Diasporada faaliyet gösteren e, bu Doğu Türkistan e, teşkilatlardan en önemlilerinden biri de e, Almanya'da, Almanya merkezli e, Doğu Türkistan Enformasyon Merkezi'dir. Doğu Türkistan Enformasyon Merkezi'nin başkanı Abdülcelil Karakaş Bey e, yaklaşık yirmi yıldan beri e, kendi e, imkanlarıyla, kendi doğru bildiği yolda e, böyle azimle, gayretle çalışıyor ve Doğu Türkistan e, davasını e, Avrupa ve e, uluslararası toplumun bilgisine e, sunmak için, tanıtmak için çaba sarf ediyor. E, Abdülcelil Karakaş'ın e, başkanı bulunduğu Doğu Türkistan Enformasyon Merkezi özellikle e, beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, Doğu Türkistan'ın Gulca e, vilayetinde e, meydana gelen e, ayaklanmanın, Gulca ayaklanması olarak geçen e, Doğu Türkistan siyasi tarihine e, olaylarda çok önemli roller üstlenmiştir. O zaman tek e, bir e, enforme e, konusunda, bilgilendirme konusunda tek e, bir te, e, kurum idi. E, kendisine de e, bu çalışmalarından dolayı bir e, Doğu Türkistanlı hemşerisi olarak her zaman e, minnet ve, minnet ve şükranla e, anıyorum ve teşekkür ediyorum.